Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları. Vaktinin kıymetini bilen ve zamanın sırrını arayan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, hayatın en büyük hazinesi olan vaktin boşa harcanmasının, insana nasıl ağır bir pişmanlık yaşattığını gösteren çarpıcı bir derstir. Bir yanda Allah'ın ona sunduğu bütün fırsatları elinin tersiyle iten, rehavet içindeki bir tüccar. Öte yanda ise zamanın acımasız eliyle yüzleşen ve geçmişin yükü altında ezilen bir ruh. Unutmayın sevgili dostlar, yarın bize ait değildir. Yapabileceğimiz tek an, şu anki andır. Tembellik ve erteleme, rızık kapılarını kapatan, huzur ve bereketi kaçıran en büyük manevi hastalıklardandır. Bu hikayede göreceğiz ki, pişmanlık, yarın yaparım diyenlerin ebedi yoldaşıdır. O yüzden arkanıza yaslanın ve bu ibretlerle dolu manevi yolculuğa, Tacir Ferid'in ve ertelediği hayatın kıssasına kulak verin. Vaktiyle, adına Fırsatlar Şehri denilen, ticaretin çok canlı olduğu, her köşe başında yeni bir kazanç kapısının açıldığı bir yerde Ferid adında bir tüccar yaşarmış. Ferid, aslında zekası, bilgisi ve sermayesi olan bir adamdı. Hayat ona, parlak zenginlikler vaat eden birçok kapı açmıştı. Ama Ferid'in büyük bir kusuru vardı. Tembellik ve erteleme. Ferid'in diline pelesenk olmuş tek bir söz vardı. Yarın yaparım. Önüne gelen her işi, her teklifi, her sorumluluğu daha zamanım var, yarın hallederim diyerek ertelerdi. Bir dostu ona büyük bir ticaret ortaklığı teklif ettiğinde, çok iyi bir fikir ama yarın düşünürüz, dedi. Yarın geldiğinde, dostu başka bir ortak bulmuş. O büyük fırsat Ferid'in elinden uçup gitmişti. Karısı, evimizin çatısı akıyor, bir usta çağırıp yaptırsan dediğinde, şimdi biraz yorgunum, yarın hallederim derdi. Yağmur yağmaya başladığında, çatının akıntısı eşyalarına zarar vermiş, zarar 100 katına çıkmıştı. Hatta, manevi vazifelerinde bile bu tembelliği sürdürürdü. Tövbe etmeli, namazımı aksatmamalıyım diye düşünür. Ama hemen ardından, daha gencim, nasılsa yarın daha iyi bir kul olurum diyerek vicdanını sustururdu. Ferid, hayatını bir türlü gelmeyen yarınlara erteleyerek yaşadı. Etrafındaki herkes çalışıyor, gayret ediyor ve huzurla yaşıyordu. Ferid ise sadece hayal kuruyor ve zamanın ellerinden akıp gitmesine izin veriyordu. Zaman, erteleyenleri beklemez. Fırsatlar şehrinde bile tembelliğin bedeli ağırdı. Ferid'in ilk sermayesi, erteleme hastalığı yüzünden yavaş yavaş eridi. Yarın diye ertelediği işler, başka tüccarlar tarafından yapıldı ve pazar payı sürekli azaldı. Ferid'in kaderini değiştiren an, son ve en büyük fırsatın kapısını çalmasıyla geldi. Ferid'in hayatı, Tüccar Behram adında, uzak diyarlardan gelen bilge bir tüccarın şehre gelişiyle değişme fırsatı buldu. Behram, Ferid'in eski itibarını duymuş ve ona, hayatının en büyük ticaret fırsatını teklif etmişti. Bu ticaret, Ferid'in iflasın eşiğinden dönmesini sağlayacak ve onu yeniden zirveye taşıyacaktı. Behram, Ferid'e şöyle dedi. Ey Ferid! Sana büyük bir fırsat sunuyorum. Ancak bu iş, sadece 3 gün içinde tamamlanmalı. Üçüncü günün sonunda, ya büyük bir servete kavuşursun, ya da bu fırsat sonsuza dek kaybolur. Ferit, teklifin büyüklüğü karşısında heyecanlandı. Bu, kaçırmaması gereken bir fırsattı. Tam bir dönüm noktası olacaktı. Harika bir teklif, dedi Ferit. Ama bugün biraz yorgunum. Yarın bütün hazırlıklara başlarız. Behram, Ferid'in bu erteleme huyunu biliyordu. Onu uyardı. Unutma Ferit. Bu fırsatın sadece 3 günü var. İlk gün, hazırlık için. İkinci gün, gayret için. Üçüncü gün ise hasat içindir. Ertelemek, şeytanın bir fısıltısıdır. Ertelediğin her saat, bir yılın bereketini götürür. Ferit, bu sözleri önemsemedi. Merak etme, ben zeki bir adamım. 2 günde bitiririm, diye düşündü. Birinci gün geldi. Ferit, işe başlamak yerine, bugün pazar günü, dinlenmek hakkımdır, diyerek tembellik etti. Akşam olduğunda Behram'ı aradı. Yarın başlarım. Bir gün kalsın önemli değil. İkinci gün geldi. Ferit, sabah kalktığında hava yağmurluydu. Böyle yağmurlu bir günde iş yapılmaz. Uğursuzluk getirir. Hava düzelince, yarın hallederim, dedi. Oysa o yağmur, şehrin bütün ticaret yollarındaki engelleri temizliyordu. Akşam olduğunda Behram'ı aradı. Çok yorucuydu. Bir gün daha kaldı. 2 günde bitiririm. Üçüncü gün geldi. Bu, hasat günüydü. Ferit, artık işi erteleyecek bahane bulamayınca, büyük bir aceleyle işe koyulmaya karar verdi. Sabah erkenden dükkanına gitti.
Behram'ın talimatlarını uygulamaya çalıştı. Ancak ne yazık ki, hazırlık yapılmamış, doğru zamanda adım atılmamış bir iş, sadece karmaşa yaratır. Ferit, bütün gün koşturdu, ter döktü ama sadece boşa zaman harcadı. Akşam olduğunda, Ferit tükenmiş bir halde Behram'ın yanına gitti. Ey Behram! Bütün gün çalıştım ama işi bitiremedim. Bana bir gün daha ver. Sadece yarın. Behram, derin bir teessürle, üzüntüyle Ferit'in yüzüne baktı. Ey Ferit! O bahsettiğin yarın artık geçmişte kaldı. Benim sana verdiğim 3 gün bitti. İlk 2 gün fırsattı. Üçüncü gün ise son şanstı. Sen, elindeki bu günleri hep yarınlara havale ettin. Ve maalesef, zamanın uğursuz eli gelip bütün fırsatlarını alıp götürdü. Tüccar Behram, sözünü bitirip oradan ayrıldı. Ferit ise, pişmanlığın en ağır yükü altında ezilmiş bir şekilde dükkanında tek başına kaldı. Behram'ın sözleri, sadece bir iş fırsatının değil, bütün bir hayatın elinden kaçıp gittiğini anlatıyordu. Ferit, o an anladı ki, tembellik ve erteleme, ona dışarıdan gelen bir düşman değil, kendi nefsinden beslenen bir zehirdi. Yarın yaparım dediği her iş, aslında dün yapılması gereken bir görevdi. Şimdi elinde kalan tek şey, kaybettiği zamanın gölgesiydi. Ferit, dükkanında oturdu ve gözleri etrafta dolaşmaya başladı. Gördüğü her şey, ertelemenin acı meyvesiydi. Bir köşede, yıllar önce yarın başlarım dediği büyük bir kumaş stoğu vardı. O kumaşlar artık eskimiş ve modası geçmişti. Değeri %1'ine inmişti. Duvarın kenarında, yıllardır okunmayı bekleyen bir Kur'an-ı Kerim duruyordu. Onu açıp okumayı, yarın başlarım diye ertelemişti. Şimdi kalbi, manevi açlıkla kıvranıyordu. Pencereden dışarı baktı. Gördüğü manzarada, eski dostu, yarın ortak oluruz dediği o tüccar, şimdi şehrin en büyük kervanlarını yönetiyordu. Ferit, onun zenginliğini değil, yüzündeki huzuru kıskandı. Çünkü o dost, bugünün işini bugünden bitirmişti. Ferit'in pişmanlığı öyle büyüktü ki, nefes almakta bile zorlanıyordu. Zamanın uğursuz eli, ondan sadece malını değil, hayatının bütün bereketi ve manevi hazırlığını almıştı. O, bugün çalışsaydı, yarın hasat yapacaktı. Ama o, bugün tembellik ettiği için, yarın pişmanlık biçiyordu. Ferit, hayatının geri kalanını, geçmişin yükünü taşıyarak geçirdi. Artık yeni bir fırsat çıksa bile, ona uzanacak gücü ve inancı kalmamıştı. Çünkü biliyordu ki, en büyük sermaye olan vakti tüketmişti. Her sabah uyandığında, kulağında bir fısıltı çınlardı. Yapabilirdin ama erteledin. O, bütün bir şehre ibret oldu. İnsanlar, çocuklarına Ferid'i gösterip şöyle derlerdi. O, parası olmadığı için değil, zamanı olduğu halde kullanmadığı için fakir kaldı. Erteleme, bir tüccarın en büyük hırsızdır. Sevgili dostlar, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Erteleme, bir ölümcül hastalıktır. Dünya ve ahiret işlerimizde bugünün işini yarına bırakmak, şeytanın ve nefsin en büyük tuzağıdır. Yarın yaparım demek, aslında hiç yapmayacağım demektir. Allah'ın bize verdiği her gün, yeni bir fırsat, yeni bir lütuftur. Bu fırsatları tembellikle harcamak, sahip olduğumuz en değerli emanete hıyanettir. Vaktin kıymetini bilenler, asla pişmanlığın ağırlığını hissetmezler. Unutmayalım, tevbe bile ertelenmez. O yüzden, şimdi hemen kalkın, ertelediğiniz o işe başlayın. Zamanın bereketi sizden yana olsun. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden gayret ve sebat hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.